Merhaba sevgili arkadaşlar. Scratch sınavına hazırlık videosuyla birlikteyiz. Bu video biraz hızlı hazırlandı. Scratch ile ilgili on tane soruyu sizlerle beraber çözeceğim. Daha sonra Scratch ile ilgili değişik videolarda ilerleyen zamanda atacağım. Evet, hızlı bir şekilde başlayalım. Birinci sorumuz. Yukarıdaki butonun Scratch programındaki görevi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın yukarıda görmüş olduğunuz kırmızı bir buton. Ee, bunu Scratch'ten hatırlayacaksınız. Kırmızı bir buton ve yeşil bir buton vardı sağ üst köşede. Şimdi kırmızı genelde durun simgesidir. Yeşil geçin simgesidir. Oradan aklımıza gelebilir. Kırmızı buton komutları durdurma işlemini yapar. Yeşili sorsaydı bize yeşil de başlatma işlemini yapacaktı. Burada doğru cevabımız B şıkkı, komutları durdurur. İkinci sorumuz. Yanda gösterilen X ve Y değerleri karakterin hangi özelliğini ifade etmektedir? Bilgisayarımızın, ekranların, birçok şeyin çalışma düzeni koordinat sistemine göredir. X düzlemi ve Y düzlemi üzerinde. X bizim yatay düzlemimiz, Y de dikey düzlemimizdir. Bu yüzden X ve Y konumu bizim karakterimizin, kuklamızın neyini gösterir? Koordinatını, yani konumunu gösterir. Doğru cevap C şıkkı. Üçüncü sorumuz. Kuklayı karakteri büyütmek için aşağıdaki butonlardan hangisi kullanılır? Bizler büyütmek için kuklamızı B'deki simgeyi ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Yani doğru cevap B şıkkı. Dördüncü sorumuz. Kuklanın fareyi takip edebilmesi için kullanılması gereken blok aşağıdakilerden hangisidir? Açıkçası genelde bloklarda bu açıkça belirtilir ama biz yine bunları işleyelim. A şıkkı fareye basılı mı? Fareye basılıp basılmadığını kontrol ediyor. B şıkkında X koordinatı farenin Y koordinatı olsun diye bir komutumuz var. C şıkkı fare okuna doğru dön, fare okuya doğru dön diye yazılmış. Fare okuna doğru dönecek. O zaman kuklanın fareyi takip edebilmesi için biz C şıkkındaki komutu kullanıyoruz. D şıkkında ise go to fare oku, yani fare oku neredeyse oraya gidecek. Burada takip etmeyecek. Takip kısmı fare okuna doğru dön. Yani doğru cevap C şıkkı. Beşinci sorumuz. Scratch programının kullanım amacını hangi öğrenci doğru şekilde ifade etmiştir? Ahmet demiş ki Scratch'i internete girerken kullanırız. Hayır, Scratch internetsiz ortamda da kullanılabilir. Ayşe, sadece yazı yazmakta kullanabiliriz. Hayır, sadece yazı yazmakta kullanmayız. Birçok işlem yaparız Scratch'te. Bunun ne olduğunu birazdan açıklayacağım. Ali şöyle demiş, bilgisayarın çalışması için gereken kablolardır. Alakası yok. Mahmut, ses, resim, müzik gibi araçları kullanarak çizgi film, oyun ve animasyon oluşturabiliriz demiş. Evet, bizler birçok aracı kullanarak Scratch sayesinde animasyonlar, oyunlar, programlar, çizgi filmler ne yapabiliriz? Oluşturabiliriz. Yani kodlayabiliriz aslında.
Doğru cevabımız D şıkkı. Mahmut doğruyu söylemiş. Evet, altıncı sorumuz. Okuyalım soruyu. Aşağıdaki A, B, C ve D soruları yandaki tabloya göre cevaplandırınız. Size göre doğru olan kutucukların numaralarını soruların altındaki kutucuğa yazınız demiş. Tek tek bakalım. A şıkkı, yandaki tabloya göre kaç numaralı kutucuktakiler ses kodlarındandır? Ses kodlarının rengi pembeydi. Bakın miyav sesini çal. Zaten ses kodu üç. Miyav sesini bitene kadar çal beş. İkisindeki ne kodu? Ses kodu. B şıkkına bakalım. Yeşil bayrağa tıklandığında sürekli on adım gitmesini sağlayan kodlar hangi kutucuktaki kodlardır? Yeşil bayrağa tıklandığında, o zaman yeşil bayrağa tıklandığında olacak. Yani şu yeşile tıklandığında altı numara olacak. Sürekli gitmesini sağladığı için sürekli komutum olacak. Bakın yedideki sürekli. Ve gitmesini hangisiyle sağlayacağım? on adım gitle. Burayı istersem e, farklı rakamlarda yazabilirim. Kaç adım gitmesini istiyorsam ama bana on adım git dediği için yine biri seçeceğim. Yani doğru cevap altı, yedi ve bir kutusundaki neler olacak? Kodlar olacak. C şıkkı, yukarıdaki tabloya göre kaç numaralı kutucuklar programı başlatan ve bitiren kodlardır? İlk girdiğimizde de söylemiştik. Yeşile tıklandığında yeşil başlatır. Kırmızı blokları ne yapar? Durdururdu. altı ve iki olacak. D şıkkı, yeşil bayrak tıklandığında karakteri gizleyen kodlar kaç numaralı kutucuktaki kodlardır? Yeşil bayrak tıklandığında dediğine göre altı numarayı alacağız. Ve karakteri gizlemek için bizim gizleyin diye bir komutumuz vardı. Gizleyini ne yapacağız? Kullanacağız. altı ve dört numaradakiler de karakterimizi gizleme işlemini yapıyor. Yedinci sorumuz. Yandaki kod bloğunun açıklaması aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım önce biz bir kod bloğuna. Boşluk tuşuna basıldığı zaman doksan derece yönüne dönecek ve on adım gidecek. doksan derece yönü genelde sağ olarak adlandırılıyor. Bakalım bir. Önce bir boşluk tuşuna basıldığında olacak. A şıkkı klavyede sağ yön tuşuna basıldığında çizdik. B tuşu klavyede boşluk tuşuna basıldığında sağa dön ve on adım git. Bu kalsın bir kenarda. C şıkkı klavyede aşağı yön tuşuna basıldığında hayır, boşluk tuşuna basıldığındaydı, gitti. D şıkkı klavyede yukarı yön tuşuna basıldığında hayır, bu da gitti. Demek ki doğru cevap ne? Bursa, klavyede boşluk tuşuna basıldığında sağa doğru dön ve on adım git komutlarını gerçekleştirir bu kod bloğu. Sekizinci sorumuz. Yukarıdaki komutun işlevi aşağıdakilerden hangisidir? Arı yaklaşıyor mu?
olana kadar bekleyin. Burada bir algılama komutumuz var. Arı yaklaşıyor olana kadar ne yapın? Bekleyin demiş. Bakalım. Karakterin oyunun başlangıcında sahnedeki konumunu belirler. Hayır. Bunu X ve Y ile belirliyorduk konum belirlemeyi. B şıkkı arı karakterine yaklaşana kadar bekler. Bu bir kenarda kalsın. C şıkkı bir ile on arasında rastgele bir sayı seçer. Hayır, bu random komutuyla yapıyorduk bunu. D şıkkı sahnedeki kalem izlerini temizler. Hayır, bunu da yapmaz. Ne yapar? Arı karakterine yaklaşana kadar bekler. Zaten onu söylüyor. Arı karakterine yaklaşıyor mu? Yaklaşıyor olana kadar bekle. Dokuzuncu sorumuz. Klavyede boşluk tuşuna basıldığında kostüm bire geçsin. Bir saniye bekleyip kostüm ikiye geçsin. Bu sürekli devam etsin. Aşağıda karışık olarak verilmiş olan komutları kullanarak yukarıdaki hikayeyi gerçekleştiren komut bloğunu çizerek oluşturun. Komut içinde komut varsa lütfen bunu belli edin ve eksik olan komutu siz ekleyeceksiniz demiş. Burada eksik olan bir komut var demek ki. Şimdi biz öncelikle başlayalım. Klavyede boşluk tuşuna basıldığında dediğine göre önce şu boşluk tuşuna basıldığında en başa alacağız. Ne yapacak? Kostüm bire geçecek. Kostüm biri alalım buraya. Ardından ne yapacak? Bir saniye bekleyecek. Bir saniye bekleyin, alalım buraya. Sonra kostüm ikiye geçecek. Bunu da alalım. Bakın burada eksik olan bir kod bloğu var. Ne bu? Sürekli. Sürekli devam etsin diyor. O yüzden biz sürekli bloğunu da alacağız. Bütün bunları boşluk tuşuna basıldığından sonra yazdığımız bütün kodları süreklinin içerisine aktaracağız. dokuzuncu sorunun cevabı da bu şekilde olacak. Evet, onuncu ve son sorumuz. Eğer kedi ağaca yaklaşıyorsa miyav desin, yaklaşmıyorsa beni yürüt desin diye bir ifade kullanılmış. Bu ifadeyi anlatan komut bloğundaki aşağıdaki komutlardan hangisi kesinlikle vardır? Eğer kedi ağaca yaklaşıyorsa miyav desin, yaklaşmıyorsa beni yürüt desin. Bakın eğer var ve değilse var. O durum değilse. Sürekli var mı? Hayır, sürekli olmasa da olur. Birinci saniyede X konumu Y konumuna gidin. Olsa da olur, olmasa da olur. Kostüm bir kostümüne geçsin. Olmasa da olur. Burada öyle bir şey demiyor. Ancak eğer şöyle ise şunu yap, değilse bunu yap. Yani eğer ise başka, eğer değilse komutu burada D şıkkı mutlaka olmazsa olmaz komutumuz. Scratch sınavınızla ilgili hazırlık çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Daha sonraki e, Scratch anlatımlarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İnşallah hepiniz sınavınızdan yüz alırsınız.